Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, biz bu Barbie'lerimizi arkadaşlara gösterelim.
Evet, Elisa Barbie'lerini e, size e, tanıtmak istedi arkadaşlar.
E,
E, başla bakalım.
bakın böyle baba bana geçen sene almıştı.
E, dü- dü- geçen sene değildi, biz onu dün aldık. O hamile bir bebek.
Evet. Evet, o hamile bebekti. Karnından bebek çıktı bak.
Evet, evet. Evet, kar, bebeği oldu. Bakın arkadaşlar. Bebeğini e, şeyin içine koymuşuz. Pusetin içine koymuşuz. Çok tatlı değil mi? Ama onun kıyafetleri de vardı Elisa. Ne yaptın kıyafet kutu gibi olan?
Al kıyafeti, e, ayakkabısı da burada ama giymiyor.
Hmm.
Arkadaşlar bu karnı daha buraya kapatmışlar. Burada daha içine böyle şey koymuşlar, bebek koymuşlar. Bakın hayır.
Evet, o, o bebe, evet bebeği doğdu ama artık. Bak bebeği pusetin içinde.
Evet.
E başka bebeklerin? Mesela o ilk baştaki bez bebek mi?
Babaş. Bakın bu hamile değil, bu hamile.
Evet. Bu mavi, bunun adı mavi.
Şimdi e bunun adı mavi, üstü böyle külotları mavi. Şimdi
Evet, o yüzden Elisa adını mavi koydu arkadaşlar. Bir de Elisa'nın bez bebeği var. Bez bebeğini de göstersene Elisa.
bakın.
Evet, o, o yeni doğmuş bebeğimiz.
E, evet böyle şapkası da var.
Küçücük. Evet.
Böyle kimin gibi.
Evet, çok tatlı.
Bunun da ağacı var.
Ee, ayıcığı da var. Evet.
Şimdi Barbie'nin ayakkabısı.
Evet, dün aldığımız ayakkabı.
Bu da geçen sene anne bana aldı.
Evet, marketten almıştım. Kızıma sürpriz yapmıştım.
Evet, ben okuldaydım.
Evet, sen okuldayken. Onu o keltoş.
Bu da geçen sene baba aldı bana.
Evet, keltoş bebeğimiz. Konuşabiliyor, karnına dokun Elisa. Ka- Evet, o da pusetimiz.
Bu kaydederdi böyle böyle basırken böyle e, e diyordu.
Evet. <laughs> Ee, peki bu? Bunu da ben sana almıştım değil mi? Şunu.
Evet, bu, bu, bunu kim aldı bana? Bir tabir edeyim sadece. Tabir et.
Bir tahmin et. Acaba doğum gününde arkadaşların almış olabilir mi?
Ebra ile Elif.
Evet, Erva ile Elif aldı.
Ebra ile Elif aldı. Bunu geçen sene böyle elbisede böyle neler var. Ağzında böyle yuvarlak şeyler vardı.
Evet.
Evet, onu da ben almıştım sana.
Evet, böyle mavi, pembe, mavi, pembe.
Yine sürpriz yapmıştım.
Üstü mavi pembeymiş.
Evet, bitti değil mi bebeklerin? Tamam annem, yeter, videoyu bitirelim.
Hayır hayır, bir sürü gösterelim.
E, gösterdik ya biz onu tanıttık.
Ama anne, daha iyice gösterelim.
Maviydi o. Tamam hadi gösterelim.
Başta bunlar kaçtı.
Elisa bunun kıyafeti yok mu?
Kıyafeti yok, kayboldu ama o...
Ama işte sen, işte sen kıymet bilmiyorsun.
Anne, anne ama ocakları yani oturdum ocakların üstündeydi. Kıyafeti yok, bir gördüm.
Hmm.
Ben kaybetmedim valla.
Tamam hadi vedalaşalım arkadaşlarla.
Evet.
Evet.
Ya,
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
ya, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, YouTube'a abone unutmayın. Bye bye.
Evet, sizi seviyoruz. Bay bay.